Çok değerli 7. sınıflar, hepinize merhabalar. Şimdi sizlerle tam sayılarla çıkarma işlemini pullarla öğreneceğiz. Bakalım pullarla bu işlem nasıl yapılıyormuş, hep birlikte görelim. İlk örneğimizden başlayacak olursak, ilk önce pullarımı bir uzaklaştıralım buradan, karışmasın. Evet. İlk örneğim yine kolay bir örnekten başladım. 7 tane artıdan 3 tane artı çıktı. Bunu aslında kafadan da yapabiliriz ama yine pullarla gösterelim ki bu pul olayı netleşsin biraz daha. 3, 4, 5, 6 ve 7 tane artı sayma pulum var. Bunlardan 3 tanesini ne yapmam gerekiyor? Çıkartmam gerekiyor. Hemen 3 tanesini çıkartalım. Birincisi gitti. İkincisi gitti. Üçüncüsü gitti. Geriye kaç tane kaldı bakın? 4 tane kaldı. O zaman cevabımız ne diyoruz? Artı 4. Hemen devam ediyoruz. Buradaki pullarımı yine uzaklaştırayım. Şuradan devam edelim. Eksi 5'ten eksi 2 çıkartmam gerekiyor bu sefer. Yani buraya kaç tane eksi sayma pulu lazım? Şuradan alayım hemen. 1, 2, 2 tane geldi. 2, 3, 4, 5. 5 tane eksi sayma pulumdan kaçını çıkartmam istiyor? 2 tanesini. Yine 2 tane eksi sayma pulunu çıkartmam istiyor. O zaman çıkartalım. 1, 2. Ne kaldı geriye? 3 tane eksi kaldı. Yani diyoruz ki cevap eksi 3. Hemen tekrar amaçlı geçmişe dönelim. Ne demiştik? Bir önceki videomuzda anlatmıştım bunu. 2 tane eksi yan yana gelince bunlar iyi anlaşıyordu ve ikisi de artıya dönüşüyordu. O zaman ikisi de artıya dönüşünce ne yapıyorduk? Tam sayılarda toplama yapıyorduk. Peki tam sayılarda toplama nasıl yapılıyordu? Ters işaretlerse bu eksi bu artıya dönüştüğü için ne yapıyorduk? Birbirinden çıkartıyorduk. 5'ten 2 çıktı 3. Büyüğün işaretini alır dedik. Eksi 3 böyle de yapabiliyoruz tabii ki. Sonraki örneğimizden devam edelim. Bu sefer artı 3'ten artı 5 çıkartacağız. Şimdi bunu daha önce de konuşmuştuk. Küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz değil mi mantıken? Ama biz artık tam sayılarda onu yapabiliyorduk. Peki bunu somut bir şekilde yani sayma pulları kullanarak nasıl yapacağız acaba ya? 3 tane artı var. Bu 3 artıdan ben nasıl 5 tane artı çıkartabilirim ki? Yani olmayan bir şeyi nasıl çıkartacağım acaba? İşte burada devreye başka bir şey girecek. Acaba ne girecek? Şimdi hatırlarsanız ilk videodaydı sanırım. Şöyle bir şeyden bahsetmiştik.
Bir artı, bir eksi. Bunlar yan yana gelince ne oluyordu? Birbirini nötrlüyordu değil mi? Nötrlemek ne demek? Yani etkisiz olmak. Etkisiz ne demek? Sıfır olmak. Yani bir artı bir eksi sıfır demek. Yani ben buraya bir artı bir eksi eklesem bir şey değişmeyecek. Yine bu sıfırı temsil ettiği için burada yine artı 3 olmuş olacak. 1 lira param var. 1 lira zarar ettim. O zaman ne olacak? O param da gidecek. Yani sıfırlanacak. Ortada hiçbir şey kalmayacak. Biz buna bir artı bir eksi olayına sıfır çifti diyoruz. Şimdi biz buraya o zaman sıfır çifti ekleyebiliriz. Peki kaç tane ekleyeceğiz? İstediğimiz kadar ekleyebiliriz evet ama burada bizim kaç tane hani artıya ihtiyacımız var çıkartma yapabilmek için? 5 tanesini çıkartmam gerekecek ya. O zaman ben burada 5 tane artı oluşacak şekilde sıfır çifti eklemeliyim. O zaman ilk sıfır çiftimi getirdim, ekledim. Ne oldu? Burayı değiştirmedi. Çünkü ne de olsa nasıl olsa bu sıfır demek. O zaman burada kaç artı oldu şu an? 4 artı oldu. Hala çıkartamam çünkü 5 tane çıkartmam gerekiyor. O zaman bir sıfır çifti daha ekliyorum. Bir sıfır çifti daha ekledim. Ben bu 5'i artık buradan çıkartabilirim. Hatta çıkartalım, görelim ne kalıyormuş. Şöylece uzaklaştırıyoruz ve geriye ne kalıyor? 2 tane eksi. Yani sorumuzun cevabı eksi 2 sayma pullarıyla da bu şekilde gösterilebilir. Sayma pulu olmadan nasıl yapıyorduk onu da hatırlayalım. Ne oluyordu? Buradaki bir eksi bir artı birbiriyle iyi anlaşamayınca yer değiştiriyorlardı. Yani bu artıya dönüşüyordu, bu eksiye dönüşüyordu. O zaman ben ne yapıyordum? Ters işaretleri birbirinden çıkartıyordum. Sayılar ters işaretli olunca sayıları birbirinden çıkartıyordum. 5'ten 3 çıktı 2 ve büyüğün işaretini alıyordu. Bu eksiye dönüştüğü için büyüğün işareti eksiydi. Yani cevap eksi 2 oluyor. Evet. Sonraki sıradaki örneklerimizden devam edelim. Bu sefer eksi 2'den eksi 4'ü çıkartmam gerekiyor. Eksi 2'den eksi 4 nasıl çıkar? Hemen şuraya bir eksi 2 koyalım. Yine bir önceki örneğimize çok benziyor. Ben eksi 2'den nasıl eksi 4 çıkartacağım? Zaten 2 tane eksim var. Burada 4 tane yok ki. O zaman 4 tane oluşturacağım mecburen. Hem buranın değeri değişmeyecek hem de burada 4 tane eksim olacak. O zaman yapalım. Yine 0 çifti. Kaç sıfır çifti eklemeliyim? Bence artık öğrendik. 2 tane daha eksiye ihtiyacım olduğuna göre demek ki 2 tane daha sıfır çifti ekleyeceğim. Birinci sıfır çiftim.
Şimdi de ikinci sıfır çiftim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi burada 4 tane eksiği oluşturduk. Şimdi yapmamız gereken bu 4 tane eksiği buradan çıkartmak. Çıkartıyorum. Ne kaldı geriye? Artı 2 kaldı. O zaman cevabımız artı 2 diyoruz. Sayma pulları olmadan nasıl yapılıyordu? 2 eksi birbiriyle iyi anlaşıp burada bir güler yüz oluşuyordu. Ve bunlar artıya dönüşüyordu. Yani şunları pratik olarak artıya dönüştürelim. O zaman ne oldu? Eksi 2 artı artı 4. Ters işaretler birbiriyle nasıl toplanıyordu? Büyükten küçüğü çıkardım 2. Büyüğün işaretini verdim artı 2. Güzel. Şimdi devam edelim. Eksi 5'ten artı 1 çıkarmam isteniyor. Hemen şuraya 5 tane eksi pul. 4 oldu. 5.'yi getirelim. 5 tane eksiden bir tane artıyı nasıl çıkartacağım ya? Yok ki burada. O zaman artık yok demiyoruz. Çünkü artık biz oluşturabiliyoruz onu. Biz sıfır çiftini öğrendik. Sıfır çifti diye bir şey var. O zaman onu ekleyebilirim. Bir tane artıya ihtiyacım olduğuna göre çıkartmam için o zaman bir tane sıfır çifti eklemem yeterli. Bir tane sıfır çifti ekledim. Hem sıfırın bir etkisi yok hem de bize fayda sağlıyor. Öyle düşünün. Evet, artık ben buradan bir tane artıyı çıkartabilirim. Çıkardım. Ne kaldı geriye? 5 burada, bir de burada. Eksi 6. Cevap neymiş? Eksi 6. Devam ediyoruz. Sonraki örneğimizde artı 8'den eksi 3 çıkartacağız. Bu sefer 8 tane artıya ihtiyacımız var. Hemen koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada da yine eksi yok ki. Eksi 3'ü nasıl çıkartacağım? O zaman 3 tane sıfır çifti ekleyeyim ki burada 3 tane eksim oluşsun. Hemen şöyle artık birinci sıfır çiftim, ikinci sıfır çiftim ve üçüncü sıfır çiftim. Neden 3 tane ekledim? Çünkü 3 tane eksi oluşmasını istiyorum ya. 3 tane eksi olursa buradan o 3 eksiyi çıkartabileceğim. O yüzden 3 tane sıfır çifti ekliyorum. Hemen çıkartalım 3 tane eksimizi. 1, 2, 3. Evet, ne kaldı geriye? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Artı 11. 11 tane artı pul. Bunu da yine sayma pulları olmadan da çözelim. 2 tane eksi yan yana gelmiş. Şöyle 2 tane eksi yan yana gelmiş. İyi anlaşır, artıya dönüşür. Yani bunları artı yapıyoruz. O zaman ne oldu? Artı 8 artı artı 3. Hepsi artıya dönüştü. Çok kolay toplaması. 8, 3 daha 11. Cevabımız artı 11. Bu kadar. Sayma pulları Hakkında çeşitli örnekler vermeye çalıştım. Birbirinden farklı karşımıza çıkabilecek örnekler vermeye çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz çocuklar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum ve görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.